Contract is available. Check your tac map for objective location.
Oo kalabalığız.
Like grits and gravy, kids.
Yani <laughs>
Got a supply box U A V heading your way.
koca yerde ayıp ayıp.
Kardeşim öyle bir şey yok şimdi. Önüme geldi, affetmedim.
Karşıda kapışıyorlar.
Bounty targets are up. Get after them.
Geliyor. Harcadılar ha. Bak sniper atıyor çocuğun biri yine.
Confirmed, and we located the rest of them.
İçeride zıplasıyorum. İçeride solda. Aynen kardeşim. Zıplayarak kurtuldum bak, şu an kurtuldum.
Lead is yours. Keep the pressure on.
Bir bomba mı attı bize? Striker var yerde.
Uçalım gel ziple.
Sniper sıkan çocuğu hangisiydi onu merak ediyorum ben.
O da yine.
Yakalayamadım.
Biri daha iyi.
Geliyor geliyor geliyor.
Mark remaining operators from that squad.
İpçin.
Hunt them down.
Arkadaşı bak alt, altta gösterdi. Dipten çıktı.
Bak öldürdüm. Aha öldürdü. <laughs> Başkası gelmiş lan. Başkası var, tek var.
Enemies dropping into the A O.
Yapma.
Altımda. Sağımda.
Mermi değiştirip geliyorum. Mermi değiştirmedi. İki kişiler, iki kişiler.
Geliyorum, zıp basıyorum.
The rest of that squad on your tac map. Go get hunting. All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Bak.
İki mermi sıktım çünkü içinde iki mermi kalmış.
You on a roll, soldier. Stay on that winning streak.
Düş çık şuradan. Üst kata, üst katta şey var ha. Self var bir tane daha. Sen mi kırdın camı?
Hı hı.
Gel arkaya gidelim.
Hostile Mosquito is online.
Aa şey şey gemiye gemiye. Most Wanted var gemide. Bak bay tarafında.
Gördüm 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 gördüm. Finisher. Vazgeçtim.
Target is E K I A.
Burada arkadaşı üstte iniyor.
Reward drop inbound. Thank your squad mate for that one. There are twenty-four enemies active.
Kaçıyor.
Kill them all.
Suya mı atladı o?
Bilmiyorum ki.
Galiba suya atladı. Yanlış duymadıysam.
Gaz masken var mı? Yoksa al bak buradan.
Aş arkana indi, arkana indi, arkana indi. Biri burada.
Arkama nereye indi lan bu?
Az önceki öldürdüğümüz yere indi. Bak burada gördün mü?
Benim benim katımda gözüküyor. Benim katımda gözüküyor.
Bu katta mı?
Loadout drop headed your way.
Aa, bu katta gösteriyor.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Alan geldi.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Bir canı var onun.
Bak öldürdüm beni. Gördün mü?
Gel uçalım.
Detecting an encrypted transmission.
Go go.
Prep for orders.
Nereye?
Collect the highest stockpile of cash to unlock the broadcast signal.
Bir çık bakalım.
Hostiles deploy the Mosquito.
Gel aşağıda kapışıyorlar bak.
Çatıda var.
Aynen.
Hangi? Ha.
Önüm önüm önüm.
Kill confirmed.
Sol altta, sol altta. Arkada.
Biri düşük. Bir düşüğüm var. Zırhtayım.
Ben de.
Arkam bakıyor.
We're
Burada bir yer.
Havada yukarıda mısın?
outside the top squads. Let's push
Evet.
Burada sağımda.
harder to break in.
Arabanın arkası.
Kill.
Ya açma şu paraşütü lan.
Marking the rest of that squad on your tac map.
İki kere zıplayayım dedim.
Get hunting.
<laughs> Yanlış oldu. Harbiden yok ediyor ya silah. Biri baktı bana. Nereden bak? Kule. Gördün. Bak şurada.
Gördüm bakayım bak.
O yarrağı yiyecek şimdi.
Missile launched at designated target.
Atladı.
Atlar çünkü o onu orayı mahveder orayı. Önümde
Bakıyor, biri bakıyor.
Negative effect.
mavinin arkası.
Missile strike failed to hit designated threats.
Aşağı atladım hacım. Aşağıdayım, zırhtayım.
Gel benimle. Alan, alanla beraber gelelim.
Bayağı.
You got gas moving in.
Senin perkleri değiştirelim.
Dur. Şeyim yokmuş benim.
Burada.
Ee,
Of, bir canavar.
Head to the safe zone.
nereye gittin lan o kadar?
Alanla birlikte geleceğim.
Düş artık. O yan sisten vuruyor ha herif bize.
Bir de kırdım ben onu. Sıktığın yere belki sıkıyordur. He.
İki kişiler bak bakıyor oradan.
Bir daha kırık. He. He? Tamam yapacağım, bekle bitsin şu oyun. Gel sağ alta gidelim. Mermiliğin olduğu yere.
Benim mermi almam lazım zaten. Şeyim yok, alem yokmuş. Biri baktı bana. Tekrar baktı. Uuu. İki mermi de kırıldım ha.
Gördüm karşıda. Baktığın yönde camdan bakıyor. Git bakma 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 düşürür.
Evet evet. Kitleniyor la direkt bu.
Amıymış. Bırak gelsin ya.
Bizi geçirmez ha.
Fire sale is active. Buy prices are adjusted.
Gördüm.
Yanıyor. Kırıldı. Bir canı var var ya onun. Bir canı var sağdakinin.
Kaçtı.
Only ten left.
Asist verdi.
Gel abi gel abi. Gel abi gel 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 gel.
Arkandayım arkandayım. Gördü o bizi.
Tamam gel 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 görsün.
Bak gaz ata ata gidiyor.
Buna yakınca çalışacağım.
Bakıyor.
Nerede?
Geldiğimiz yönden baktı. Şey, high alert gösterdi.
Arkadaşı düştü. Amına sok.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Burada.
Aşağı mı atladı o?
Evet ka kaçtı kaçtı aşağı.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Aşağı kaydı, atladı. Neredesin sen?
Buradayım.
O
Five squads still
Burada bir yerde pusumu varsayıyorum.
ileri doğru gitti galiba.
Gel yukarı çıkalım.
operational in the A O. Gas is moving.
Nasıl soktum seni? Ne oldu? Uzaktan sıkıyordun kardeşim. Dur şuradan
Doldur şeylerini, silah mermileri.
şey aldım.
Your squad made it to the safe zone.
Bunker Buster. Bir tane airstrike alsana acil hızlı al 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 airstrike al.
Done. Prices are back to normal.
Airstrike aldım, sıkıntı da bu.
Stay alive so your squad can redeploy.
Düşme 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 sakın. Geri, geri gelme şeyim var. yirmi saniyem var sadece.
Missile away. Target locked and launched.
Dur düşme. O
Hmm.
geliyor sana doğru sağından. Evet oradan geliyor.
Negative effect. Missile strike failed to hit designated threat.
Yardım. Bir akıllı sensin.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Ben sana diyeyim. Lan! Lan! Ya sen gerçekten salak bir oyunsun ya.
Arkadaşı kaçtı o gelsin diye büyük ihtimalle. Ne oldu lan?
Al şunu.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Ver. Stun'ım nerede?
Gel gidelim.
Supply crates are restocked.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Şey.
Advise you load up now.
Malzemelerimi alayım.
Biri indi. Önüme.
Hop. Geliyorum yedek. Düştü mü o?
Düştü. Burada. Wipe vermedim arkadaşı dönmüş. Bak alan dışında üç kişi var. Gel bekleyelim burada. Alanda geliriz. Üste çıkmamız lazım.
Biri geliyor gözüküyor.
Buradan geliyor.
Enemy soldier incoming.
Baktı bana, bana baktı.
Düştü o. Arkam sıkıyor.
Nereden sıktı?
Baktığım yönde.
Gas is closing in.
Gel böyle abi.
Abi bizi biraz tutar. Hop baktı arkadan biri bana.
Gel benim yanıma gel.
Dur gelmeye çalışıyorum dur. Oradan çıkarsam öldürür beni.
Move to the safe zone.
Sağdan çıktı.
Nasıl ya? Orada orada sağ bir, bir kişi de var.
Bir daha var.
Evet evet şeyin orada, yeşilin orada.
Gel benimle gel. Gel benimle.
Çık. Tamam, düştü aşağı.
Yerimiz. Burası iyi şu anda.
Got four remaining. Stay sharp.
Sağdan.
Three squads left in the war zone. Stay alert.
Gidemezsin.
Nereden sıkıyor bana?
Ah. İşaretlemeye çalışacağım.
Firing missile at target coordinates. Stand by.
Gel sollu gideceğiz abi. Dur dur, alan kapanıyor.
Ya.
yedi yiyor şu anda benim gaz şeyi. Yiyor.
Benim şeyim yok.
Missile impact confirmed on multiple targets.
Gel.
Assess the damage.
Şu kayanın arkasına gideceğim. Zırh basıyor.
Zırhtayım.
Gas is inbound. Get to the safe zone.
Ayrıca geri çekebiliyorsan çekil.
Şu taşın arkasına gireceğim. Yanıyor.
Çekildim geri.
Gel yanıma.
Dur buradayım şu an zaten. Ben, benim yerim iyi.
Jacobo tek kişi kaldı. Tek.
Nerede o? Aşağı mı?
Pink'te. Ne yiyor? Aynen reis, bak şu an kaçtın.
Airstrike attı bana.
Targets left to kill.
Şu an kaçtın.
I believe that's what they call victory.
<laughs>
Speed and violence make a great team.
Komando.
Helal. Komando.
Benimki asist.
<laughs>
Bak.
Someone stole your thunder, huh?
Bakacağım lan ne vurmuşum Allah aşkına. Dur geç.
Ben de merak ettim şu an.
No rest for the wicked. Let's get back to work.
Yine beş kill, yine iki bin yedi yüz ama bu sefer altı K.
Vallahi bu sefer bu sefer almışım yani.
Almışsın. Almışsın, almışsın. Almışsın canım.
Doğru.